Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye'den, doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Barış Kazdal kardeşimiz var. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz inşallah.
Eyvallah. Ekranda görüyorsun. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyoruz.
Yaş kaç bu arada soralım?
kırk yedi.
Allah sağlık versin. Barış Kazdal kimin oğlu?
Sultan Kazdal'ın oğlu.
Allah sağlık versin babana.
Namı değer Uzun Hüseyin Sultan.
Allah dedene de rahmetli anıyoruz.
Amin.
Ee, Barış kardeşimiz ne iş yapıyor?
Hadi öyle tamam.
Görevi
Dededen, ben dededen, ne güzel.
Çaykur'da memurum.
Çaykur'da.
Beni
Memurum.
Kaç yıldır?
Sürü Sultan nereden tanırlar beni?
yirmi üç yıldır.
Evet. Evet. E, yirmi üç yıldır e, memur görevi yapıyorsun.
Evet.
Kaç kardeşsiniz?
Dokuz kardeş.
Maşallah. Baban
Dinç, sağ. Çok şükür yanımda. <laughs>
bana bak, daha, daha kardeş ol, olmaz değil mi?
İlerleme var yani.
Daha olmaz bir şey.
O, o keyfi bilir. <laughs>
Dokuz tane eski adam var, cesur. Şimdi sizin kaç çocuk var?
Benim iki tane var.
İki tane var.
Ellerinizden öper.
Tembelsin ha ya Barış abiciğim.
Babamın altmış iki yaşında oldu çocuğu.
Eski adamlar, bak sesler karışıyor. Ee, <laughs> gençler, gençler fazla çocuk yapmıyor. Eskiden sayma kesmesi için değil mi?
En ufak bir var ya hasta.
Tabii eskiden insanlar iş güç daha çok bedenen olduğu için teknoloji gelişmediğinden işleri güçleri bertaraf edebilmek için habire çocuk yaptılar.
Aynen. Aynen, aynen. Öyle. Hanım nereli?
Eşim çalışıyor.
Nereli o?
Trabzonlu.
Trabzonlu. Allah mutluluk daim etsin.
Amin inşallah.
Ne söylemek istersin Barış kardeşim e, yayın aracılığımızda? Şanslı adamsın. Baban sağ, Allah sağlık versin.
Allah Allah'a şükür olsun.
Hemen şöyle de bir gösterelim. Babanı aynı kadro. Biz her ikisini de rahmetli oldu. Evet. E, on numara babam var yani.
Allah rahmet eylesin.
Bunu gerçekten böyle bir güler yüzlü insana yakın. Sizin baba oğlu da böyle ya, şöyle bir babanın konusunda ne söylemek istersin?
Allah ömür versin. Ne diyeceğiz? Çınar gibi arkamızda.
Evet.
Eksikliğini hissettirmeyelim inşallah.
Ha.
Gençten.
Ama yani baban da yaşını göstermiyor. Niye böyle?
Yani bir an yanına gelince biraz daha genç görünüyor işte.
Öyle yani sanki kardeş gibisiniz, arkadaş gibisiniz. Yani böyle.
Abi kardeşiz zaten öyle büyüdük.
Evet. Buradan peki amcalar var mı? Sağ amcalar, dayılar.
Amcalarım da sağ ol, çok şükür.
Sağ olun. Allah, Allah sağlık versin. Ee, köyde, köyde mi oturuyorsun çalışta?
Köyde oturmuyorum, şehirde oturuyorum.
Şehirde böyle babanı ha, hem babanı ziyarete geliyorsun değil mi?
İki taraflıyım, hem burada hem aşağıda. Babam da aşağıda, aynı zaten. O da aşağıda, yukarıda.
A, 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 aynı orada. Buradan iş arkadaşlarına dünyanın her yerinde akraba, eş, dost, görmediğin arkadaşları yayını izleyip özlemleri gidermiş olacakları. Söyleyeceğim en son ne, ne söylemek istersin buradan?
Ne bilelim, bugün böyle hiç spontan gelişti. Düştük bir anda yayına. Bütün eş, dosta, arkadaşlara selamlar.
Aynen ama eyvallah.
Tezden kavuşmak umuduyla.
Nereye tezden kalır?
<laughs> Arkadaşlar.
Ha iş, işe. İşe mi yoksa?
İşe de, hepsi dostlara da, muhabbete de.
Ha. Ha dostlar ne ne güzel ne ne güzel. E, çok teşekkür. Bir alkış alalım bakalım. Bir alkış alalım. Evet burada. Evet. E, Barış'tı değil mi?
Barış Barış.
Barış güzel değilsin. Babam mı verdi ismini?
Babam verdi. Kıbrıs çocuğuyum aynı zamanda.
Oo güzel güzel. Evet eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Rize Muradiye'den doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştirdik. Ee, Barış Kazdal kardeşimizle güzel hoş bir sohbet oldu. Baba ol, baba ol. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Baba duasını aldı mı daha ebedi bir şey olmaz değil mi Barış kardeşim?
İnşallah, inşallah.
Ee, biz dualarını aldık ama e, takdiri ilahi tabii rahmetle anıyoruz. Hadiste ne diyor? Babanız öldükten sonra babanızın arkadaşlarını ziyaret edip hal hatırını sorunuz. Hadi, hadi, hadiste.
Doğru.
Ne, ne güzel bu işi bilene, değil mi? İşi bilene.
Doğrudur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V yayınları izlemeye devam değil mi?
İnşallah.
Eyvallah. Bir kamerayı alsalar yayını bitirelim. Eyvallah, teşekkür ederim.